O mu?
Benim benim. Benim.
Senin amını sikeyim ben. Bu arabayı atıyorum baba.
Oğlum Ali hepimize.
Bak arabayı atıyorum tamam mı? Çocuk abi çok güzel araba ya bunlar falan yazıyor. Bugün yine sanayideydim amına.
<laughs>
Ride.
Çok güzel araba.
Kur'an çarpsın bak.
Ananı sikeyim. Hadi
Bak
Nazar değiyor.
Ride verin Allah rızası için.
size bir şey diyeyim mi bak.
Ha.
Kur'an nimet çarpsın. Bu çocuk bir kere bana bir şey dedi tamam mı? Arabam yolda kayış koparttı. Ondan sonra bak bir hafta sonra yok bir hafta olmuyor lan bir
Hayır.
Çok güzel araba.
ay oluyor. Dün mü? 2 gün önce mi yazdın lan sen bana? 3 gün önce mi?
31 gün önce.
Ya bilmiyorum. Bir 5 gün önce falan diyeyim işte yazdı bana. Bu arada ready verin başlayalım.
Tamam.
Allah rızası için Ride. Ali.
Evet.
Araba ne oldu biliyor musun?
Hı.
5 gündür arabaya binmiyorum. Bineyim dedim. Bunun yazdığı gün. Babamdaydı araba. Denge kollarını kırmış. Gittim o. Bugün onu yaptırdım.